Merhabalar, bugün pili akan bir masa lambası var. Ee, öncelikle biraz sildim, bayağı bir pas çıktı. Hatta o pas o kadar fazla ki şuradaki e, eksi kutbun demirini e, parçalar kopmasına sebep olmuş. Oraları temizlerken dip kısımlarda yine bazı pas sıkıntıları var. Köşelerde aşırı derecede birikmiş. Siz siz olun, uzun vadede bu tür pille çalışan aletlerin içerisinde uzun vadede şöyle bir dökelim çöp. Pil bırakmayın, çünkü uzun vadede kaldığı zaman bir de değişmezse orada akma yapıyor ve sonuçta demirini paslandırıp kopmasına sebep oluyor. İspirtoya batırılmış kulak çöpüyle buraları bir daha temizleyelim. Daha önceki temizleme videolarında görmüşsünüzdür. İspirto olabiliyor. Uç, uçma özelliği çok iyi olduğu için, su özelliği olmadığı için, metil alkol sonuçta. Ee, sentetik tiner olabilir. O da biraz pahalı tabii. Haddince alınmıyor. Veya e, temizleme işinde yine daha sonra göstereceğimiz bir e, parça var. O parça da e, antistatik sprey. Onu da kullanacağız burada. Bu paslarını iyice bu şekilde alıyoruz. Demirinin tamamı gördüğünüz gibi, görüyorsunuz herhalde, pasa kesmiş durumda. Ee, birkaç tane daha kulak çöpüne ihtiyacımız var. Şimdi bu kulak çöpüyle biraz daha buraya, burası kırılmış zaten, eksi tarafı tutan kısım kırılmış. Buraları bir güzel genel hatlarıyla temizlemeye çalıştık. Buraya bir de antistatik sprey sıkalım. Temizlik tam olarak yerini bulsun.
Bunun temizleme özelliğini daha önceki videolarda göstermiştim. Gayet güzel, kullanışlı bir şey. Şimdi doğal olarak bu taraf artı temas eden kısım sağlam ama burası kırılmış. Ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Ee, burada aklıma şu anda gelen iki yöntem var. Birincisi bu demiri biraz daha aşağı ittirmek suretiyle pille temas ettirmeye çalışacağım. Olmazsa çocukların oyuncak araçlarında pil temasında kullanılan şöyle yaylar var. Onu bir miktar kesip oraya lehim yapmayı düşünüyorum. İlk etapta kendi demirini kullanacağım. Olursa bunu kullanmayacağım. Ne var burada eksik olarak? Ee, yanımıza almadığımız karga burnu var. Hemen karga burnuna bakayım. Karga burnuyla bu demiri biraz bükeceğiz ki pilin artı kısmına temas etsin diye. Ee, bükme işlemi başarısız oldu çünkü büktüğüm zaman oradaki paslanmış yer, size de göstereceğim, kırıldı. Geriye bir tek çözüm kalıyor. Buraya şu demir parçasını, yaylı demir parçasını bir miktar kesip oraya lehim yapmak. En makul çözüm o. Olabilecek basit yöntemleri denedik ama bunlar olmadı. Geriye bu yöntem kaldı. Bunu yapacağız. Çok uzun olmayacak şekilde, pilin girişini sıkıntı vermeyecek şekilde buraya bunu lehim yapmamız gerekiyor. Öncelikle bir girdirelim tabi. Ne kadar oluyor, ne kadar olmuyor. Onu ayarladıktan sonra da lehime geçelim. Gördüğünüz gibi yayı içeri sıkıştırdım, girdirdim. Şimdi bundan sonra iç tarafa doğru bakırı da kapsayacak şekilde lehim yapmaya çalışacağım. Lehim makinamız burada. Tabi bu lehim yaparken İç taraflara gelip pilin girmesine engel olmayacak şekilde lehim yapmamız gerekiyor ki sıkıntı vermesin. Biraz kaydım. Kaymaz sıkıntı verir mi? Verir. Çünkü kaymadığı zaman asıl pille güzel temas edecek ve etkisini gösterecek. İç taraflarda olsa da sıkıntı olmaz. Yeter ki temasını düzgün yapsın. Şu an lehimi de düzgün yapılmış gibi duruyor. Sıcakta. Bu bittikten sonra ne yapacağız? Bu bittikten sonra da ki bitti. Ee, pili takıp denemesine bir bakalım. Çalışıp çalışmadığını. Pil içeri sığmadı. Geri çıkardım parçayı. Çünkü e, bura kalın geldi. Tek bir tane halka içeri girecek kadar olması yeter. Bu ince halkayı oraya girdirip ondan sonra lehim yapalım ve diğer uygulamalara geçelim. Şunu gördüm ben. Şu e, demirin, yayın gireceği yerin alt tarafında orijinalinde küçük bir plastik parça kalmış. Eski sistem sıkıntı yapmasa o sorun vermeyecek ama biz bu yayı aşağı iteceğimiz için o sorun vereceği için lehimle bir güzel onu erittim. Şimdi öbür ince olan parça değil de diğer parçayı oraya yerleştirdim ve bundan sonra da oraya lehim yapacağız. Bu lehimle tuttuktan sonra saatin pilin giriş çıkışına baktım. Orada bir sorun yok. Pilin giriş çıkışını kontrol edip ondan sonra da deneme olarak çalışıp çalışmadığına birlikte bakacağız.
İnce bir yer olduğu için tabii çalışmakta bu biraz kalın geliyor. Kalem havya daha iş, iyi iş görür. Ama bu da görüyor burayı. İyice tuttum. Şimdi içinde bir parça lehim parçası kalmış. Onu alalım. Sonra bunu pili yerleştirelim ve önce artı kısmı yerleştirip sonra bunu ileri doğru itersek, girerse ki girdi, sıkıntı yok. Bakalım çalışıyor mu? İlk olarak siz gördünüz. Çalışmadı. Acaba pilden mi? Sıfır bir pil getireyim. Ondan olabilir. Pilini taktık. Çalışmaya başladı. Pilini taktıktan sonra çalışmaya başladı. Biraz bakalım nasıl gidiyor. Bir sıkıntı var mı? Evet. Bir dakikaya yakın zaman geçti. Saat normal periyodunda çalışmaya devam ediyor. Sahibine artık bunu teslim edebiliriz.